Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bütün köylülerin yaptığı atraksiyonlardan diyelim ya da ritüellerden diyelim gözleme günü yapacağız. Arkadaşımız Filiz geldi. Malum benim eller bir gözlemeden sonra düşeceğini bildiğim için dedim ki yardıma gel. Çelik kuvvete haber verdim. <laughs> Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Un, su, tuzumuzla beraber. O göz kararı yapıyor. Biz yani e, şu şu kadardır diye demiyoruz. Göz kararı yapacağız. Ocağımızı da yaktık. Geçen seneki videomuzu izleyenler bileceklerdir. Geçen sene Ahmet Bey heveslendi. Malum bir haber çıkmıştı ya, iki elti bir olup yufkacıya kaçmış filan diye. Bu haberlerden çok etkilenip yufka açmak istedi. O videomuzu izleyenler biliyorlar. Açtı da, şimdi Allah için açtı da <laughs> gayet de güzel oldu acemiliğine rağmen. Evet, güzel biz e, otlu iç hazırladık. Patatesli iç hazırladık. Çeşit çeşit içlerimizi hazırladık. Yavaş yavaş hamurumuz yoğruluyor. Filiz, tam olarak göreve hazırlanmışsın bakıyorum.
Hazırım.
Hazırsın. Bütün köyü doyuracak mıyız gözlemeye?
Dünden beri bir şey yemedim.
Oo, kendini hazırlamış.
Gözlemeyi bekliyorum.
<laughs> Gayet mantıklı. Gayet mantıklı. Evet. Şimdi gözlemelerimize başlıyoruz. Size ekranlarınızın karşısında canınızı çektirmek istemiyorum. Hakkınızı helal edin. Ama e, gözlemeyi genelde zaten hanımlar yapıyorlar. Hiç vakti olup yetiştiremeyenler yufkayla yapıyorlar. En azından bir ne yapacağım diyenlere de akıllarına bir fikir gelmiş olur. Gözleme günü yapabilirsiniz. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Hem izleyin hem yiyin.
Biz tamamen köy usulü.
Yani kaynana eksik. Ben kaynanalık yapayım. Tuzunu kattın mı geleyim.
Kattım kattım ana.
<laughs>
Tamam.
Eskiden köylerde çuvalla un alma vardı. Eh, yani bu da bizim çuvalımız şimdilik. Nereye saklıyorlarmış o kadar çuvalla şekeri unu? Hani eski.
Ambar vardı. Anneannemlerin ambarı vardı. Tahtadan bir ambar, ben biliyorum. İki tane gözü vardı. Çekmece gibi böyle çekiyorsun, un aşağı doğru dökülüyor. Oradan böyle bir hani küçük kürek gibi bir şeyle hani böyle alıyorsun.
Ya bazı köylerde var. Ama bazı köyleri geziyoruz, bakıyoruz ya. Evler küçücük. Nereye saklıyorlar bunu diye düşünüyorsun. Şimdi mesela bu evlere bile ay haşerat mı dadandı, ay bozuldu mu diye düşünüyoruz. O insanlar nasıl bunları muhafaza ediyorlarmış? Gerçi eski ürünler de kolay kolay hani, yani ben biliyorum. Bizim Sinop'ta da vardı. Nadiren anneanneme falan gittiğimizde görürdük. Böyle mısırları falan bağlarlar, kuruturlar, soğanlar olur. Türk filmlerinde falan görürsün. Ama inceden inceye hiç düşünmezdik. Aklımız ermezdi. Şimdi düşünüyorum. Çuval çuval şekeri, unu hani toptan gidip alıyorlar ya. Cuma pazarları, şunlar bunlar, zahireciler. Şimdi düşünüyorsun aman o olmasın, aman bu olmasın. İşte defne yaprağı atıyoruz, bilmem ne yapıyoruz, bozulmasın, uzun süre muhafaza edelim.
Şimdi mesela teknoloji e, ilerledi. Herkesin evinde hamur yoğurma makinesi var. Ben bunu hamur yoğurma makinesine yapamıyorum. Çünkü elimin değmesi lazım.
Hı hı. Evet.
Kıvamını bilemiyorum hamur yoğurma makinesinden.
Evet, şimdi hamurumuzu biraz dinlendirdikten sonra ocağımız da güzel harlandı. Yavaş yavaş bezeleyip açmaya başlıyoruz. Tabii önce doyulacak.
Ben dünden beri hiçbir şey yemedim.
<laughs> Yakalandık mı? Basıldık, kapat kapat. <laughs> Birinci tekne hamurumuz bu. Diğerinde sofranın altına sakladık.
Sakladık.
Evet. Bunu da burada uyuttuk. Gözlemelerimizin içleri hazır. Bunda e, hafif lor, beyaz peynir, kaşar peynir, maydanoz karışımlı içimiz var. Burada sadece kaşar var. Sadece kaşar isteyen için. Burada otlu ve çökelekli var. Burada patatesli iç harcımız var. Ve sonrasında kendi zevkimize göre eklemeler yapacağız. Tereyağımız hazır. Dışını tereyağlayacağız. Bu otların içerisinde hangi otlar var Filiz?
Ispanak, pırasa, e, ısıra. Isıra e, buranın doğal bir otu.
Isırgan dedikleri mi?
Is, hayır, ısıra. Farklı bir şey.
Ha, farklı. Hı hı.
E, maydanoz, dereotu ve buranın yöresel otlarından var. O yöresel otların isimlerini tam olarak bilmiyorum.
Hı hı.
Pazardan aldım onu ben.
Hı hı.
E, peynir, zeytinyağı, e, karabiber ve tuz var.
Hı hı.
Yani ama en e, yoğunu buranın yöresel otları.
Yöresel otlara. O zaman bir de fiyat bilgisi vermiş olalım.
Evet.
Ee, kilosunu ne kadar aldın otun?
Otun kilosu otuz lira.
otuz lira.
kırk liraydı. Bir dolaştım geldim otuz lira olmuş. Tertemizdi, çok güzeldi.
Az daha bir, daha, bir daha dolaşaydın. <laughs>
Muğla pazarı, Muğla pazarı dün çok uygundu buralara göre.
Hmm.
Çok uygundu.
Dün e, Muğla Menteşe merkeze gitti. Filiz bir işi vardı. O sırada da oranın pazarına da uğramış. O yüzden fiyatları bize de söyledi. Buralara göre sahile indikçe fiyatlar malum biraz çıkıyor. Otlar da böyle karışık otları toplayıp torba halinde satıyorlar. Bir ara yirmi beş lira filandı. Şu an aslında gerçi yine otuza iyi almışsın.
Çok güzeldi. otuz aldığım şey pırıl pırıl yıkanmış, tel tel, tertemizdi.
Hı hı. Hı hı hı.
Öyle ve e, bir sürü karışık ot vardı içinde. Hepsinin isimlerini aklımda tutmam mümkün değil.
Zaten öğrenmesi bayağı bir vakit alıyor ama güzel, çok güzel de hazırlamışsın. Eline sağlık. Biz de patatesimizi, diğer peynirli işlerimizi hazırladık. Bir de eğer bunlardan fırsat kalırsa benim bu Fethiye'de daha önce yediğim limonata dedikleri içine limon suyu ve şekerle yapılan gözleme var. Onu ben çok seviyorum, çok hafif. Kalırsa ondan da yapacağız. Yufkacımıza iyi bakalım. Kendisine kahvesini de hazırladık. Şöyle bol köpüklü. Biraz güç verelim.
Kahvem olmadan açamam.
Evet, biraz kapris olacak yani o kadar.
Yani.
<laughs> İstediğin kahve olsun ya. Gözlemelerimiz de pişiyor. İlk gözlemelerimiz otludan yaptık. Gözleme ustaları nasıl gidiyor?
Allah güzel gidiyor.
Peki Filiz, senin kökenin Yozgatlısın.
Kökenim Yozgat.
Ama işte İstanbul'da yaşamışsın, İzmir'de yaşamışsın ama Yozgat'ı hatırlıyor musun? Yozgat'ta kaç yaşına kadar kaldın?
Hatırlıyorum. Yani ilkokul çağlarımda hatırlıyorum ama.
Oralarda peki en çok hamur işi mesela bölge bölge değişiyor ya. Sizde en çok ne yapılırdı?
Bizde bu börekten yapılır yani gözlemeden ama e, biraz farklısı küçük ve mayalı hamurdan yapılır.
Hı hı.
Ondan sonra mantı yapılır, Kayseri mantısı şeklinde.
Ha, şöyle bit kadar bit kadar yapılandan.
Evet ama e, genelde o yörenin insanı kıymalı değil de patatesli daha çok sever. Kıymalı da yaparız ama mesela bu börek içi harcından yani patates harcından biz mantı da yapıyoruz.
Ha. Hı hı. Hı
Su böreği yaparız. Su böreği bizim oralarda olmazsa olmazdır.
hı.
E, hatırladığım yemekler. Arabaşı yapılır. Zaten bunu bilirler.
Hı hı.
Ama e, Mantı gerçekten bizim yöremizin mantısı çok güzeldir.
Ya Kayseri mantısı o tamam, e, zahmeti çok fazla kabul ediyorum ama damak tadı deyince ben Sinopluyum kardeşim. Sinop mantısının üzerine tanımam.
Şimdi e, Sinop mantısı da yapalım bugün. O da çok güzel oluyor. Severim, yaparım da.
Evet, bir günde Sinop mantısı yapalım.
E, yapalım.
Ayrıca arkadaşlara da soralım. Sinop mantısı mı Kayseri mantısı mı arkadaşlar? Hangisinin tadına baktınız? Şimdi kimisi birini bilir, kimisi birini bilmez.
Hadi İç Anadolu'lular.
İkisini
Kayseri mantısı mı, Sinop mantısı mı? Ya da Yozgat mantısı mı, Sinop mantısı mı?
Sinop mantısı. Zaten iki tane meşhur var. Kayseri mantısı, Sinop mantısı. Siz ikisinin ortasını yakalamışsınız. Daha arkadan geliyorsunuz. Bence Sinop mantısı.
Şimdi e, Sinop mantısı öne çıkarsa önce Sinop mantısı yapacağız. E, Kayseri mantısı öne çıkarsa bundan sonra Kayseri mantısı yapacağız.
Anlaştık. Anlaştık.
Bence de Çankırı mantısı.
Çankırı mantısı.
Evet.
O nasıl?
Böyle yo
Ahmet abi şu an sallıyor.
<laughs>
gerçekten böyle yufkayı açıyordu annem rahmetli.
Heh.
Üst üste koyardı bunları. Kare şeklinde keserdi.
Tamam, içinde bir şey var mı?
Ö, hiçbir şey yok. Fakir mantısı.
Boş mantısı.
Yok, biz onu yapmayalım.
Boş mantı.
Gariban mantısı ya.
Ay öyle deme be, içim parçalandı. Hele de şu günlerde boş baklavanın bile yapıldığı dönemde.
Gibi. Onu daha önce yaşamışız işte.
Şimdi e, yemeklerden söz açılmışken baklavalardan geçen bir belgesel izledim.
Hmm.
Artık ekonomik e, şartlardan dolayı e, kek yapmışlar. Keki ıspanaklı kek yapmışlar. Yeşil.
Tuzlu kek.
Hayır, tatlı. Biraz tatlı.
Hı hı.
Yani tuz falan yok.
Hı hı.
E, bu keki blenderda çektiler.
Hı hı.
E, şam fıstığı gibi hani hale getirdiler ve baklavanın içine koydular. İnanamadım.
Ispanağı.
Hayır, ıspanaklı kek yapmışlar. Yeşil gözüküyor ya.
Hatta ama fıstık gibi gözüksün diye ıspanağı yapmışlar işte.
Fıstık gibi gözüksün diye evet onu onu baklavanın içine koyuyorlardı.
Aa.
İnanamadım yani. Çankırı baklavası, Ahmet abilerin baklavasında.
Çankırı'ya da haksızlık etmeyelim. Oraya da özel çok güzel.
Sevgilerimizi gönderelim değil mi?
Evet, çok güzel damak tatları var onların da. Yozgat'ın da her bir bölgemizin gerçekten de kendine has lezzetleri var. Ama yarışma başladı. Sinop mantısı mı, Kayseri mantısı mı? Yorumlarda yazalım arkadaşlar. Önceliğimizi ona göre belirleyeceğiz. Evet. Gözlememiz de bayağı bir güzel kabardı. Oh, büyütüyoruz da. Ay ne kadar acımasızsın ya. Ne dövdün ya.
Böyle olması lazım.
Bir tane de farklı kapatma yöntemi. Şehirde yapıldığı gibi bir tane de öyle kapatalım. Gerçi bilmeyen yok ama biz yine de gösterelim. Doldurucu kapatıcı geldi hanım. İçini biraz bol tutalım. Müşteri her zaman gelsin. Evet. Hop.
Tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinemde gizli yara var, kimse bilmiyor. Hiçbir tabip şu yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen?
Neşet Ertaş gibi koynum hep seni arıyor. Ne de olsa Yozgatlı ya kökenin. Dil kaçıyor. Evet. Mazlumu getirin bana. Ama bu karşılık vermiyor. Karşılık vermeyen mazlum. Hop.
Hem üzerinde un da kalmıyor, hem de genişliyor.
Hı hı.
Şimdi dolduracağız.
Evet. Bunu da yine peynirli maydanozuyla hemen şöyle ya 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 bu içli. Ne diyoruz? Hı. Güzel.
Ya yazın var ya denize falan gidiyoruz ya.
Yazın gelenler önemli.
Bir şey oluyor. Mesela beraber bir yere gideceğiz.
Ya şimdi de gerekiyor. Şimdi mesela bir yere giderken
Alırız yanımıza götürürüz.
Çok iyi oluyor abi, olmaz mı ya?
Yani.
çıkar pişir pişir restoranlarda vereceğim bize parayı mesela. Çıkart ye. Bir kere yaptım şeyde yedik ya köydeyiz.
İyi olmaz olur mu ya?
Şimdi dışarıda versen
Bak kaç sefer senin gelinin, senin gelinin yaptığı poğaçalar ne kadar güzeldi mesela.
yani.
Çok güzeldi.
Bir de şartlar gitgide zorlaşıyor yani.
Evet abi.
Yani dışarıda yemek yemek gitgide zorlaşıyor. O yüzden böyle yapıp yapıp getirmek lazım.
Bak geçen de
Şimdi sen esnaf adamsın. Tavuklu pilav esnaf olup da yemeyen var mı?
Ha, yani.
Kaç paraydı tavuklu pilav en son yediğinde? Şöyle bir hafızanı yokla.
Çok oldu ya bilmiyorum ki.
Kaç?
valla en son
Şu an nedir tavuklu pilav?
Yani yirmi beş lira falan herhalde en son.
Biliyorsun. Söyleyeyim mi fiyatını?
yüz on beş lira. Sokakta satılan tavuklu pilav.
Evet.
Size dedik pilavcılık yapalım dedik. <laughs>
Geçen de mesela ıspanaklı gözlemeyi yaptım. Buzluğa attım.
Allah aşkına ben yüz lira ıspanaklı gözlemeye burada yetmiş lira veremem. Ha, o şeydeki köylü kadınları kermesteki onlar yapıyor.
Hmm.
Ama
Çok pahalı ya yani.
hayır, güzel değil. Bak gerçekten yapsın adam gibi verir para.
Güzel değil. Ya sen hazır yufkayla yapacağın gözleme bile daha güzel. Bırak açmayı. Çünkü içinin malzemesini kendin biliyorsun, bolca koyuyorsun. Ya patatesi haşlıyor, rendeliyor. Ne soğan kavurma var, ne bir şey var.
Hiçbir şey yok. Tuz atıyor sadece.
Ağzınız sulanmaya başladı mı?
Evet.
Ellerinize sağlık.
Gözlemeci mi alsak bir tane?
<laughs> Evet.
Ha? Bir,
Köyceğiz gözlemecisi.
birbirimizi gözler dururuz.
<laughs>
Müşterinin yolunu gözleriz.
Köyceğiz'de bütün köylü kadınları gözlemeci.
Hayır, ilk etapta müşteri yolu gözleriz ama böyle gözleme yaptığımız zaman müşteri bizim yolumuzu gözler. Şu an en son gözleme fiyatı burada ne kadar? Bak kış olmasına rağmen pahalıydı.
yetmiş lira.
yetmiş lira değil mi? O da kıymalı falan içi değil.
Hayır hayır, içleri basit. Böyle pek dolu dolu bir şey değil. Sade patates, tuz atıyorlar içine. Hani böyle bizim yaptığımız gibi dolu dolu bol kepçe değil.
Soğanını kavurayım, şunu koyayım, biberini koyayım dertleri yok.
Yok.
Ya onlara da bir şey diyemeyiz tabii ki ama yani işte sade haşlayıp patatesi rendeleyip işte otunu doğrayıp o şekilde yapmak, onlar bile yetmiş lira. İçi kıymalı mıymalı öyle alengirli içlerde değil. Fiyatlar şu an kış döneminde böyle. Yazın ne olur Allah bilir.
Yazın yüz liraya geçer.
Kesinlikle.
Nasıl gidiyor karıcığım?
Güzel.
Çavuş geldi. İkinci kaynana.
En iyi gözlemeyi Ömer yapıyor ya.
Gözlüyor değil mi?
Ha, orada oturuyor bizi gözlüyor.
Aynen. Bir de çok güzel yerim.
Biri bizi gözetliyor.
Güzel yer şekeri beş yüze çıkarır.
<laughs>
İyi ama maşallah bir iki gün, bir iki gündür iyi.
Evet arkadaşlar, gözlemelerimizi yaptık ama tabii ki bu kadar değil. Şimdi bir yemek molası vereceğiz. Mister gibi gözlememiz hazır. Ayranımız hazır. Bu da bizim Sinop yöresine özgü kızılcık ekşisinden. Bunun da güzel erittik. Şimdi iki türlü içeceğimiz de var. Şimdi yavaş yavaş ayranlı isteyene ayrandan başlıyoruz. Biz gözlemeleri yemeye başlayalım. Hatta biz başladı bile. Sonra devam edeceğiz. Şimdi de patatesli içimizden koyuyoruz. Otlu bayağı yaptık. Aslında biz bu arada bayağı yaptık da hem iş yaparken bayağı bir unutuluyor. Otlu, sonra peynirli, maydanozlu, sırf şekerli, yağlı, sadece kaşarlı bayağı bir çeşit yaptık.
Çoluk çocuğun vazgeçilmezi çikolatalı gözlememiz. Biraz sağlık için ölçülü yemekte fayda var. Nefis körleyecek kadar. Çocuklar biraz daha, gençler birazcık daha fazla yiyebilir ama bizler için ne yapıyoruz? Bir tane çikolatalı gözlemeyi dörde bölüyoruz. Değil mi Filiz Hanım?
Aynen öyle.
Dört lokmada,
Enerji.
<laughs> Enerji.
Biz çocuk.
dört lokmada yutuvereceğim değil mi?
Ya bunu tatlı niyetine yapıyoruz şimdi hani.
Dört lokmada. Aynen öyle.
Öyle dilimleriz.
Sosyete waffle yer, biz çikolatalı gözleme yeriz. Evet.
Evet.
Ganimeti üleşelim şimdi. İki sen, iki bana, bir sana.
Bir bene.
İki bana, bir sana.
Bir bene. Vallah gider söylerim ağaya.
<laughs> İşin şakası. Biz Şener Şen'le Kemal Sunal'ın <laughs> işine döndü ama bayağı çıktı arkadaşlar. Çok bereketliymiş. Yaklaşık beş kiloluk undan bu arada yedik de.
Beş kişi yedik.
Gelelim gidelim evet.
Doya doya yedik.
Yedik. E şimdi yine bir çayın yanında tekrar bir e, yiyeceğiz. Çünkü e, o zaman yapmadığımız, sonradan yaptığımız çeşitlerimiz de var. Çikolatalımız var. Limonlu. Evet, çikolatalıya hemen el attı.
Çikolatalı yiyeceğim.
Evet, hemen bir tadımını yap.
Bu e, köy waffle'ı.
Köy waffle'ı.
Çakamelo.
Köy waffle'ı.
Evet, hemen bir tadımını yap bakalım nasıl olmuş. Ama görüntüsü çok güzel. Oh.
Çikolatalı.
<laughs> Esprileri bize benzemeye başladı.
Hmm.
Ellerine sağlık. Gerçekten de öğlen üç buçuktan beri emek veriyorsun.
Afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık. Hepinizin eline koluna sağlık. Gerçekten de çok da güzel oldu.
Afiyet olsun. Herkese bereketli olsun.
Çeşit çeşit gözlemelerimiz oldu. Tabii ki bunları bir seferde yiyip bitiremeyeceğiz. Ama biz bunları güzel paketleyeceğiz. Dipfrize de kaldıracağız. Çünkü burada hadi deyip pikniğe gitmek istediğimizde bu şeyi kurup da bu yufkayı açması bilmem nesi uzun hikaye oluyor. Ama hazırda olursa gerçekten de çok pratik oluyor. Çıkartıp ısıtıp bu yakınlarda bir yere gittiğinizde yiyorsunuz. Dışarıda mesela Şu anda e, dediğimiz gibi en yani ucuz gözleme yetmiş lira. Şu anda böyle hem daha ekonomik hem daha sağlıklı ve kendi bizim ellerimizle yaptığımız malzemeler oldu. Ömer abi de katmeri kaptı. Koş koş biz bir an önce, <laughs> evet arkadaşlar biz bir an önce veda edelim.
Birleşelim.
Kalmayacak. <laughs>
Hmm.
Afiyet olsun. O zaman ne diyoruz? Bir dahaki gözleme günümüze ya da artık mantı yarışmasını hangi mantı kazanırsa o güne kadar
Kayseri.
Sinop.
Kayseri.
Sinop'iydi, Kayseri'ydi, Sinop'iydi, Kayseri'ydi, Hıdır'ıydı, Yunus'iydi gibi olacak şimdi.
Çankırı.
Onu izleyicilerimiz karar verecekler. Biz de ona göre mantı yapacağız. O zamana kadar, o zamana kadar demeyelim, o zamana daha var. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Tüm gurbetçi dostlarımıza ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Nasıl aç kalmış ya?
Bir tane de orada var. Gel.